Herkese merhabalar. Bugün sizlere Fiat beş yüzün testinden sesleniyorum. Bu otomobil tasarımında her ama her detayında bir İtalyan olduğunu çok net bir şekilde gösterebiliyor. Ön yüzünde özellikle çok sevimli bir tasarımsal dili kullandığını görüyoruz Fiat'ın ve bu modelin başarısından sonra üzerine gelen beş yüz L ve beş yüz X gibi modelleri de gördük. Yani burada kullandığı tasarımsal dili Fiat artık yeni nesil birçok otomobilinde de kullanmayı düşünüyor. Fiat beş yüz testimize ülkemize sınırlı sayıda gelen G Q versiyonuyla konuk oldu. Model bu haliyle biz erkeklerin biraz daha fazla ilgisini çekecek bir tasarıma kavuşmuş durumda. Bu şekilde hani o sevimli havasının dışında biraz daha erkeksi, biraz daha dinamik bir tasarıma sahip. Fiat beş yüzü test etmeden önce ben kafamda daha farklı bir otomobil olarak konumlandırmıştım. Testine geçelim ve size bu kafamda olmayan beş yüz ile ilgili detayları çok daha yakından bir görelim. İçeriye geçildiğinde otomobile retro karakteristiğini daha fazla gösterebilmesi adına özellikle geçmişteki model ile arasındaki en sıkı bağ kuran detaylardan birisi bence bu. Burada plastik bir kaplama kullanılmış ama geçmişteki modele benziyor burada kullanılan malzemenin konumu itibariyle. Oldukça yüksek konumlandırılmış bir konsol var beş yüzde. Hani beklediğimden daha yüksekte bir konsol konumlandırması gördüm ben burada bu otomobilde. E, direksiyon e, şekil olarak bence çok güzel. Altı düz bir direksiyon ama fazla büyük, e, ama tasarımsal olarak güzel ve direksiyon üzerinde özellikle ellerinizle dokunduğunuz, muhatap olduğunuz noktalarda bence biraz daha iyi bir malzeme kullanılabilirdi. Zaten otomobilin içerisinde genel olarak kullanılan malzeme kalitesine baktığımız zaman da çok iyi olduğunu söyleyemem. Genel olarak sert bir plastik, sert bir malzeme kullanılmış. Otomobilin fiyatıyla kıyaslandığında özellikle bu anlamda kalite algısının içeride düşük olduğunu söyleyebilirim. Ve ergonomi açısından hani sürüş pozisyonu ile ilgili e, bazı can sıkıcı noktalar var. O da onlardan birisi de şu. Mesela direksiyonda derinlik ayarı yer almıyor. Hadi bunu geçtik. E, koltuğu daha fazla ben kesinlikle aşağı indirmeyi istiyorum ama e, yani en aşağı olduğu olduğum konum bu. Yani şu anda fazla yüksekteyim ve hani bu şekilde bu sürüş pozisyonuyla otomobile çok da e, iyi bir şekilde hakim olabildiğimi hissetmiyorum. Eşya gözleri bakımından model e, fena sayılmaz ancak şöyle bir durum söz konusu. Burada eşya gözleri çok fazla aşağıda kalıyor. Hani eşya gözlerine erişmek için e, sürekli eğilmeniz gerekiyor. Özellikle gece sürüşlerinde neredeyse hiçbir şekilde buradaki e, iki farklı bardaklığı ve gözü göremiyorsunuz ve şöyle bir noktası daha var. Hani aşağıda olması bir yana bardaklar yeterince bir muhafazaya sahip değil. Yani bardaklar biraz daha kesinlikle derin olmalıydı. Bu da ne doğuruyor? Buraya koyduğunuz eşyalar hani çok sert bir viraja girmeseniz dahi yerinden uçabiliyor. Bundan dolayı da yeterli muhafazayı size maalesef sunamıyor ki. Bir detay daha, e, kapaklı bir torpido gözü yok. Açık bir e, göz var. Buraya e, irili ufaklı bazı türden eşyalarınızı koyabiliyorsunuz.
Kapı içinde ufak bir göz var ancak bununla ilgili de şöyle bir durum söz konusu. Ben mesela buraya telefonumu koydum ve otomobile iniş binişlerde de aynen bu gözü kullanıyorsunuz kapı tutamağı olarak. İşte bu durumda telefonu düşürebileceğiniz pozisyondan çok fazla doğuyor. Bundan dolayı da hani buradaki eşya gözü de çok fazla maalesef kullanışlı değil. Fiat beş yüz hacim anlamında oldukça cömert bence. Hani dışarıdan baktığınız zaman çok çok küçük bir otomobil görüyorsunuz. Ama içeriye geçtiğiniz zaman özellikle önde oturanlar için çok cömert bir hacim var. Ee, otomobilin fiziki özelliklerine baktığımız zaman aslında e, çok büyük bir otomobil değil diyoruz ama e, bence yüksekliğiyle biraz fazla büyük bir otomobil beş yüz. Yani e, kısa bir otomobil, işte e, iz genişliği oldukça ufak, küçük ancak fazla yüksek bence. İşte bu yükseklik özellikle gördüğünüz gibi baş mesafesinden çok fazla yarıyor. Yani hacim anlamında model oldukça cömert. Ki arka tarafa geçtiğimiz zaman da son dönemde karşımıza çıkan mesela bir R C Z'e göre, bir Honda C R Z'ye göre daha iyi bir hacim sunabildiğini, zaruri durumlar dışında da özellikle uzun boylu olmayanlar için burada yeterli alanda bir hacim sunulabiliyor. Ki modelin sunduğu bagaj hacmi de hani boyutlarla kıyasladığımızda bence gayet tatminkar, yüz seksen beş litrelik bir hacim sunuyor Fiat beş yüz bagajda. Ergonomi anlamında buradaki havalandırma panellerinin kullanımı ile ilgili çok can sıkıcı bir sorun yok. Düğmeler oldukça büyük konumlandırılmış ve hani erişimi, kullanımı da kolay ama müzik kumandaları biraz uzağınızda kalıyor. Yukarıya konumlandırılmış ve ufak kalıyor buradaki düğmeler. Yani erişim ve kullanımla ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz buradaki müzik kumandaları ile ilgili. Fiat beş yüz modeliyle düşük hacimli turbo beslemeli motor akımına uydu. sıfır onda dokuz litrelik bir hacim var bu motorda ve üç silindirden üç silindirli turbo beslemeli bir motordan Fiat yüz beş beygir güç ve yüz kırk beş Newton metre tork değeri almayı başarabilmiş. Baktığımız zaman modele sunduğu on saniye sıfır yüz değeri bence gayet etkileyici ve hani bu motoru altı ileri manuel şanzımanla kumanda etmiş olmaları da güzel bir detay. Bundan dolayı da bu sayede de özellikle ağır hızlanmalarda da performans eksikliği kesinlikle hissetmiyorsunuz. Şimdi motorun hacmi düşük ama otomobilin de hacmi düşük, boyutları düşük bir otomobil baktığımız zaman ve ağırlığı da dokuz yüz kırk kilogram bu motor ile e, ben hani genel olarak değerlendirdiğimizde boyutlarıyla kıyasladığımızda bence hani otomobilin genel ağırlığı biraz daha düşük olabilirdi. Bu motorun performans anlamında çok güzel artıları var. Bunların yanı sıra hani çok fazla siz performanslı kullanım düşünmediğiniz durumlarda da kesinlikle ekonomik de olabiliyor. Şöyle bir hani teknik anlamda biraz daha detaylı baktığımız zaman mesela bir iki atmosferiye göre hani düşük olan hacmine rağmen turbonun getirisiyle birlikte yetmiş kilogram daha fazlalığı var bu motorun. Bu motorla ilgili beni en fazla şaşırtan detay şu oldu. Hani motordan duyduğunuz ses <laughs> oldukça güzel.
Hani bu sesin bir kısmı yapay olabilir ama güzel bir ayarlama yapılmış bence. Hani yapaysa bile hani bunun hissi çok fazla yok. Hani bu anlamda başarılı bir hani sürüşe keyif katan bir karakterin olduğunu söyleyebilirim motorun. Yalıtım anlamında küçük sınıftaki otomobillerle kıyaslarsak, çünkü fiyat anlamında hani onlarla çok benzer bir dilimde fiyat olarak baktığımız zaman beş yüze. Onlarla kıyasladığımızda onların biraz daha bu anlamda küçük sınıftaki otomobillerin altında olduğunu söyleyebiliriz. Hani bu sınıfta yer alan otomobiller örnek olarak Polo, Fiesta, Corsa gibi modelleri gösterebiliriz. beş yüzde direksiyon ve vites konumlandırması ticari modelleri olan Doblo ve işte Fiorino'ya çok benziyor. Hani sürüşe geçmeden önce bu tarz bir his olur mu gibisinden düşünmüyor değilim ben bu tarz otomobillerde ama hani onunla ilgili de ben can sıkıcı bir sorunla karşılaşmadım burada. Hani boyutlarıyla, hacmiyle çok küçük bir otomobil beş yüz ve bunların ötesinde hani içeride, sürüşte hani bu otomobile özgün bir karakteristik kesinlikle verilebilmiş ve bunların ötesinde hani İtalyan olduğunu bence son dönemdeki Fiat modellerine nazaran en fazla hissettiren otomobil bu Fiat beş yüz. Yani geçmişle arasındaki o bağı sürüşte de bence kurabilmişler. Burada bu motor ile yüz beş beygir güç ve yüz kırk beş Newton metre tork var dedik ya. Hani otomobilin ağırlığının boyutlardan dolayı çok fazla olmamasından dolayı bu performansı özellikle bu motor ile çok güzel yaşayabiliyorsunuz ki sürüşe en fazla keyif katan etmenlerden birisi de bu motor sesinin içeriye geliyor olması. Ve burada Fiat hani otomobilin performansını daha net hissetmek isteyenler için de şöyle güzel bir haber vermiş. İsterseniz burada bu otomobilde sport moduna da geçebiliyorsunuz. Yani sport adı altında bir mod daha vermiş size. Bu moda geçtiğiniz zaman gösterge takımında bir takım değişiklikler oluyor. Biraz daha hani performansı çağrıştıran detaylar oluyor. Mesela normal modda göstergenin sağ tarafında size ekonomi size ekonomi puanı veren bir gösterge varken sporta geçtiğiniz zaman burada turbonun hareketlerini sağ taraftaki göstergeden daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bunların haricinde devir saatinin altında bir damalı bayrak işaretiyle hani performansı size daha fazla çağrıştıran detaylar uyanmaya başlıyor. Ve sport modda göstergenin ortasına konumlandıran G modu sayesinde de otomobilin üzerine binen, performanslı kullanımdaki otomobilin üzerine binen G etkilerini görebiliyorsunuz. Burada çekiş kontrolü kapatabiliyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman neler oluyor? Daha yakından bir bakarsak eğer otomobilin özellikle ön tarafıyla oynamanıza bu sayede yani çekiş kontrolü kapandığı zaman daha fazla izin veriyor beş yüz. Ancak şöyle bir durum söz konusu, özellikle limitleri çok çok yukarılara taşıdığımız zaman direksiyon biraz başına buyruk davranmaya başlıyor. Yani çok çok üst limitlerde ben direksiyonun biraz daha net, biraz daha özellikle ön tarafta olup biteni çok daha net bir şekilde hissettirmesini beklerdim.
Ve genel olarak beş yüz ben bu haliyle performanslı kullanımı açıkçası çok da hazır bulmadım. sıfır dokuz motor, e, baktığınız zaman hacim olarak çok fazla bir, e, performans katmazmış gibi görünüyor ama hani modele sunduğu on saniyelik sıfır yüz ve de ara hızlanmalardaki performans bence gayet güzel. Hani bir iki motora göre mesela fren diskleri büyütülmüş. Ancak bence biraz daha, e, sıkı, biraz daha iyi bir fren sistemi kullanılabilirdi. Ve bunların haricinde şasi üzerinde de biraz daha net oynamalar yapılabilirdi. Yani evet, süspansiyon sertliği oldukça güzel, serte dönük olarak ayarlanmış. Ancak, e, şasi özellikle, e, limitlerde çok yukarıları çıkardığınız zaman esnemelere karşı çok da hazırlıklı değil. Çünkü başta da bahsettiğim gibi Fiat burada bu otomobilin tavanını çok yüksek, e, konumlandırmış. Yani tavan yüksekliği biraz daha aşağıda olsa bu durum otomobilin genel ağırlık merkezinin düşmesine ve bundan dolayı da şasinin biraz daha dengeli olmasına katkıda bulunabilirdi. Bu arada bu motor ile beş bin beş yüz devreye kadar çevirebiliyorsunuz. Hani son dönemdeki turbo, düşük hacimli turbolarla kıyasladığımızda biraz daha fazla devir çevirmesini beklerdim. Yani Fiat burada serte dönük süspansiyonlar kullanmış. Evet, oldukça güzel bu süspansiyonlarda. Ancak şasi, özellikle şaside biraz daha sıkı, biraz daha net iyileştirmeler ben beklerdim bu sıfır dokuz motor için. Bu motor ile karma test tüketimimiz beş nokta sekiz litre. Test taleplerinizi ekranda gördüğünüz Twitter hesaplarımıza ilgili markayı ekleyerek gönderebilirsiniz. Yeni testler için bu videoyu paylaşmayı ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.